Denizli'de annesinin cam silerken İlköğretim Okulu 7. sınıf öğrencisi otomatik cam silme sistemi icat etti. İşte haberin detayları.
Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen ve ilk ve orta dereceli okul öğrencilerinin icatlarının sergilendiği bilim şenliği Denizli Lisesi bahçesinde başladı. İlginç buluşların ortaya çıktığı şenlikte en fazla ilgiyi gören Denizli Ticaret Odası Ahi Sinan İlköğretim Okulu 7. sınıf öğrencisi Esim Mamuk'un yaptığı otomatik cam silme sistemi projesi ilgi gördü. Yüksek katlı binalarda evlerinin camını silmek için çaba sarf eden ev hanımlarının düşünüldüğü icatta evin dışına kurulan sistemle camın dış yüzüne konulan aparatla düğmeye basıldığı andan itibaren camın dışı temizleniyor. Projesini teorik olarak bilim şenliğinde gösteren ilköğretim okulu öğrencisinin bu icadı uygulandığı takdirde ev hanımları artık pencereden sarkıp camları silmek için uğraşmayacak.